Koymayın. Çıkış kapısına koymayın.
Çıkış kapısına koymayın abi.
Nane yiyeceğiz ya.
Oy çok iyi be.
Let's go.
Dererim dererim.
Abi
Ben Fire Exit'i
Direkt
arabaya yıldırım çarp.
bilmiyorum.
iyi oluyor mu?
Umarım arabaya yıldırım çarpmıyordur abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah.
Ne olmuş lan?
Ne oluyor lan?
Nereden girdik lan?
Ne?
Nereden girdik oğlum, bu ne?
Çıkış girişi değişmiş oğlum buraların da. CD değiştirmiş.
Burak. Bir item daha verin, ben arabaya döneyim o zaman.
Burada bir şey yok gibi.
Abi bende 3 tane item var ha.
Okey. Bende bir tane yüzük var ya.
Ha, demir olmayan bir tanesini ver de Kaan.
Abi tablo demir değildir herhalde. Bir de plastik fish diyor.
Şu demir değil mi? Şu. Tamam onu vereyim. Bunu alayım. Tamam siz devam edin.
Abi ben bunu kapının önüne koyacağım.
Ey.
Şey, ya dışarı değil de içeri.
Mayın var.
Hı?
Okey. Burak hocam neredesin sen ya?
Buradayım.
Ben bunları götüreyim aga.
Abi şey kapının dışına koyma da içine koy önüne. Bu niye bu kadar sessiz oldu ya? Oğlum Adem'le Ege nerede?
Fire Exit'ten girmedi mi onlar?
Ha onlar Fire mi gitti? Okey. Ya bilmiyorum ben hiç görmedim o yüzden sordum sadece.
Okey.
Abi şimdi bence
Şunu alayım.
bunları yavaştan götürelim.
Hadi gidelim.
Hadi bismillah.
Allah'ım.
Ne oluyor lan? Abi Enes Batur kaza mı oldu burada?
Allah'ım ya Rabbim.
Ne oluyor?
Dur dur. Ne oluyor? Bu ses ne? Ne oluyor? Oğlum yıldırım çarptı.
Burak ölmüş ama itemları alabileceğim mi?
Alırım bir dakika.
Okey.
Ne oluyor lan?
Aldın mı?
İki tane daha var. Getireceğim.
Tamam.
Ne kadar gergin lan. Bir dakika abi, daha 3 tane daha var.
Okey.
Ananı dur dur dur.
Okey. 1800 fena.
Ölmeyiz değil mi lan?
Yo yo tavana çarpıyor galiba.
Tamam, let's go. Lan daha ölen var mıydı? Oğlum elektrikler gitti lan.
Ha, yıldırım çarp. Oğlum üçü de öldü.
Cesetleri aldın mı? İyi.
Aldım aldım.
Ya kurtarabildiğimi kurtardım da.
Baksana cızbız olmuşlar baksana. Cızbız olmuşlar.
Oğlum tipe bak la. Bu ne? <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Indigo olmuş lan bu.
<laughs> Oğlum bizim...
Peki aslında var ya, arabada birimizin vitesi kontrol etmesi lazım, diğerimizin direksiyonu var ya.
Evet evet. O ikisi beraber zor.
Ben çıkıyorum, çok uykum geldi.
Dur abi, bu 3 günü bitirelim öyle çık. 2 gün kaldı, bırak dayan.
Okey.
Bence de.
Okey, tamam.
İndiriyorum. Hızlıca indiriyorum.
İndir. Lütfen Stormy gelmesin. Lütfen. Normal oynayalım. Aha. Hava açık, let's go.
Adem babuş arabayı çağır.
<laughs> Para yok.
Ha.
Bu ipleri takip edeceğim Veletus. Aa, ben keşke Fire Exit'e gitseydim. Sadık gelsene, Fire Exit'e gidelim.
Dönün hemen gidin abi.
Sadık gel.
Aa, oradan geri gelecek miyiz? Gelebileceğiz mi?
Hop sağ ayak.
Ne oluyor lan?
Çok sakin. Ben üste çıktım.
Okey.
Selamun aleyküm başkan.
Aleykümselam. Üst katta maske var. Maskeyi alacağım da biraz zaman tanıyacağım.
Kilitli kapı var, anahtarı varsa eğer.
Aa alo.
Alo.
Ayo. Ademleri duydum sandım değilmiş la.
Ben de öyle sandım lan.
Abi üst katta hiçbir şey yok mu gerçekten kanka ya?
Ha.
Abi ne varsa alt katta var Burak hocam. Üst katta hiçbir şey yok.
Nasıl lan?
Valla. Alt kat bir yerlere açılıyor olması lazım.
O maske var.
Maskeyi çok elinde tutma.
Bir tane maske var iki.
Burada gitmiyor bir yere.
Burada mayın var.
Abi sokacağım. Mayın nerede ya? O tarafa gidelim.
Benim olduğum tarafta.
Sen neredesin amına? Oğlum yok ya. Alt katta da yok. E üst katta mı açılıyor o zaman?
Abi üst kat dolu ya. Lock değil. Aa lock. Burada kapı kilitli.
Ha, anahtar var mıydı?
Anahtar bıraktım az önce ben.
Neredesiniz? Beni çıkışa götürün. Fullüm.
Kapının dışına bıraktım en son. Dur.
Burada şömine var.
Burada bir yerde mayın var. Dikkat edin. Çıkış nerede? Beni çıkışa götürsenize. Ben üstüm full.
Aa mutfağı buldum. Aa mutfağı buldum la.
Bak burada şişe var. Burada. Bana gelin, bana gelin.
Burak bana gelsene. Burak bana gelsene. İki elle tutulacak item var.
Bende de var.
Ha.
Ha?
Bir şey duydum, bir ses duydum. Biri koşuyor mu?
Ben koşuyorum, ben koşuyorum.
Tamam.
Ben de boş.
Burada battle var. Battle çift el değil mi?
Burada da battle var.
Burada anahtar var.
Bak, kilitli kapı vardı şeyde.
Onu açtım ben.
Açtın mı? Okey. Aa bunları
Tamam.
Açtım açtım.
götürmemiz lazım bak. Ben burada 3 tane eşya var.
Evet, şu an hep beraber dönelim, bir daha gelelim.
Şunu aldım, şunu aldım.
Çünkü burada daha eşya var.
Bence de. Aynen aynen. Hadi. Nereden dönüyoruz buradan? Burak hocam hatırlıyor musun?
Gel. Şura galiba.
Tamam.
Şöyle gideceğiz.
Ha, aynen şömine vardı. Şöminenin yanında. Mayın mı? Mayına dikkat ha.
Hadi lan.
Bilmiyorum nerede de sesi geliyordu. Ha bura. Aa oyuncak asker spawn oldu. Kaç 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 kaç. Oğlum yalnız girişte spawn oldu direkt, sıçtık ha.
Oh. Bir daha bir daha.
Beyler Sadık'ın ayağı kaydı ya.
Buradan da daha giremeyiz o zaman ya.
Niye?
Oyuncak asker var.
Oyuncak asker spawn oldu.
Oğlum oyuncak askeri abi ya.
En son bana doğru geliyor.
Kan.
Ha.
Shovel git. Şey al. Git shovel iste. Getir onu buraya hemen. Döveceğiz onu. Hatta iki tane iste Kaan.
Oğlum item nasıl isteniyordu ki aman abi.
Abi ya. Abi ben geliyorum ya. Gerçekten bu kadar beceriksiz adamlarla çok zor ya.
Sadık hocam nerede?
Ayağa kaydı.
Çok çok iyi.
Oo.
Burak gel şu shovel'ları alalım.
Geldim.
Tamam ben gemide bekliyorum o zaman.
Hızlıca gidelim içeri. Tamam, onun silahını alalım sonra. Sadık çok tatsız düştü aşağıya.
Nerede düştü lan aşağıya?
Abi biz Fire Exit'e gittik. Fire Exit'e bir girdik. Kilitli bir kapı var. Başka bir şey yok. Geri dönelim dedik. Geri dönerken Sadık'ın ayağı kaydı hoca. Ha gel.
Hadi hadi dövelim şunları.
Arkadaşlar şimdi bize
Gemide kal sen. Gemide kal.
tamam okey ben gemideyim. Şimdi arkadaşlar bir gün değil mi fıkra anlatmaya başlıyormuş hemen daha durmadan. Abi Hilal hiç fıkra anlatasım yok ya arkadaşlar. Yani çok yorgun hissediyorum kendimi. Bizimkiler zaten rant map başladı. Aha. Köpek varlı önlerinde. Duymadım lan köpek. Lan.
Abi kurtaramadık galiba. NT. NT. Ve en sonunda Burak hocama geçti. Direkt de basmıştım. Şunu hazır tutayım da. Değiştirsem gidiyor mu? Yok. Evet, Adem'le Ege kaldı. Evet, bakalım. Oyuncak asker nerede? Şu an üst katta büyük ihtimalle, göremiyoruz o yüzden. O ne lan? O vizeler mi öyle gözüküyor? Oha, ne kadar korkunç gözüküyor. Abi bir sıkıntı durumunda genelde hep böyle işe Adem bulaşır. O yüzden Adem'e geçelim kamera olarak. Şimdi arkadaşlar size gemide nasıl durulması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar kapıyı kapıyorsunuz. Herhangi bir ses dışarı çıkımına karşı. Şimdi bunlar biliyorsunuz shotgun'lı elemanı öldürecekler değil mi? Ne yapacağız? Bu adamlar shotgun'lı elemanı gördüğü gibi saldıracaklar. Baktım bunlar bir boklar yiyor, ölecek gibiler. Hemen çekeceğim. Veya ölecekler, ölülerini çekeceğim ki fazla para kaybetmeyin. Bak bu elemanları çektik. Şu an oyuncak askeri arıyorlar. Ama oyuncak asker yok. Alt katta arıyorlar ama alt katta değil, üst katta oyuncak asker. Dev geldi arkadaşlar. Yani olası durumda item... Aha.
Kafamdakini almıştı Veletus zaten.
Almış mıydı? Ah be abi.
Abi bu Kaan neredeydi bu şey?
Üst kattaydı da. Ege'nin elinde bir şey var mıydı? Yok herhalde, çekiyorum.
Shovel vardı.
Ha. Ama dev var. Kurtulamaz ki, çekeyim mi?
Çek çek ya çek, shovel 30 lira amına koyayım, çek.
Tamam.
Oğlum Veletus vurmuştu kafama ya.
Evet, tam zınk zınk.
Kanka onu anlayamadım işte ya. Kusura bakma. Bu.
Entiye kaldır gidelim hadi.
Okey.
Bugün tatsız oldu ya. Sadık çok kötü düştü abi. Sadık abi. <laughs> Buraya diyorum ki kanka bak dikkatli ol falan diyorum böyle işte taktik olan. Bir baktım arkamdan bir ses geldi. Diye Burak'ı çiğniyorlar.
Ey.
Ya ben Burak hocamı gördüm de alamadım ya.
Burak. Senin o ölüş neydi?
Oğlum ne adım sesi duydum ne bir şey.
Evet, hiçbir şey duymadık bir de.
Adem'le konuşuyorum. Sonra bir anda Adem'in arkasından yedi beni böyle.
Abi de yani hiç ses yoktu. Diyelim.
Daha unlucky bir seed yok. Daha unlucky bir seed yok bu arada.
Bir dakika Sadık Sadık shovel alıyorum yine.
Kafayı yiyeceğim anasını satayım.
Biz ikimiz bir tane pompalı çıkarırız buradan.
Hı hı. İyi yapalım hadi. Main gate'e mi gidelim o zaman?
Biri aşağı atladı öldü. Main gate'e gidelim ya.
Şu an herkes çok tryhard ya. Babi, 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 babi.
4 tane buldum ha.
Babi, babi. Babi, babi, babi.
Main gate şeyini değiştirmişler.
Herkeste niye horn var oğlum? <laughs> Herkeste niye horn var?
Baksana.
Horn çıkıyor. What?
Aa.
Abi bende 4 tane var ya.
Ho. Kanka herkeste horn var.
Burada trap var abi. Yandan geçeriz.
O detaya bak.
Sandık herhalde burası.
Kaan.
Ha.
Bize pompalı adam bul.
Bulayım hemen. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Garip grup bir ses aldım.
Burası alttan devam ediyor adam. Burada bir tane daha horn var.
Oğlum yemin ediyorum garip grup yürüme sesleri geliyor ha. Aa, anahtarı olan var mı?
Nereden?
Anahtarı olan?
Yok. Yok. Arabada vardı galiba.
Ha. Abi ya burada kilitli bura bak.
Oğlum çok kötü lan. Burada bayağı şey çıkar. Anahtar lazım bize.
Evet anahtar bulun. Çabuk dağılın, anahtar bulun.
Aa yok lan Çıkmış lan. Fire exit'i buldum.
Harbi mi?
Bu ne? CD buldum.
Sadık nerede Kaan?
Oradan ileri gitti de ben başka yere bakıyorum.
Aa, mutfak var. Fire exit var lan burada.
Ha, o zaman orada Sadık hocam. Oralarda.
Buradayım. Adem 3 tane horn var bende.
Tamam, onları koyalım dışarı o zaman da bir.
Aa, anahtar buldum la.
O zaman tamam ben gidiyorum. Buldun mu?
Tamam.
Ama gerek kalmadı. Başka bir yere şey yak. Başka bir yere harcarsın onu.
Okey tamam.
Tamam Sadık gel buradan.
Çıkış nereden şimdi? Çıkış nerede?
Buyurun hocam.
Nereden lan?
Buyurun hocam gelin.
Dur, mutfak şurada. Tamam.
Aa, dur bırakın. Burada şey var. Fire exit var.
Ananın. Euzübillah. Oğlum triggerlanma. Ananın. Bana yardım edin. Taskete kudasai.
Buldu galiba. Yalnız bölüm
Taskete kudasai.
Evet, hortum var. Bence böyle.
milyonda bir bir şey yaşıyoruz.
Ne oluyor
Bracken artı maskeli
Ne oldu?
lan?
adam. Bracken artı maskeli adam.
Tamam.
Tamam. Pompalı abi var mı?
Pompalı yok. Maskeli adam artı Bracken. Direkt kaç.
Allah.
Kaan öldü mü?
Oğlum bunlar şey, maskeli adam artı Bracken var.
Ses seda yok. Ben sen misin?
Hepsini alıp kaçalım.
Maskeli adamı kim taktı maskeyi?
Abi kimse takmadı. Vent'ten çıktı.
Vent'ten mi çıktı? Ölen var mı?
Ölen yok şu an.
Ha, onlar kurşun asker arıyordu da.
Şimdi bakalım. Ben almaya çalışacağım kalan klonları.
Ben de geliyorum.
Sen gelme, sen gelme.
Okey.
Kalmadı kalmadı daha. Dön dön.
Kalmadı mı? Okey. Tamam, daha kalmamış.
Kayıp.
Ölen var mı bizden? Çabuk.
Sadık yaşıyor.
Hayır.
Herkes yaşıyor abi.
Herkes yaşıyor ya.
Aa, şeyi kovalıyor. Ege'yi kovalıyor.
Aa, Ege'yi kovalıyor.
Evet.
Ege'yi çek, Ege'yi çek, Ege'yi çek.
Maske.
Çekme çekme, item var onun üstünde. Gelir kendisi.
İtem yok onun üstünde.
Timi yok ama.
Alamamış mı? Çek o zaman.
Alamamış mı? Alamamış, çek. Kaldıralım gemi.
Kovalıyor beni orospu çocuğu.
<laughs>
Okey, kaldı.
Maske takmadan da spawn oluyor demek.
3. Oha lan 3669.
Kanka şey, vent'ten çıkıyor ya bazen.
Vay anasını. Adem.
Heh.
<laughs> 3669.
Rekora gidebiliriz bu sayıyla bu arada.
Harbi. Fena.
Helal oğlum beyler, helal.
Sadece horn çıkması peki.
Modsuz rekor galiba değil mi? Modsuz rekorumuz herhalde.
Modluyuz aslında ama evet.
Modluyuz aslında.
Oy, burada A almışız lan.
O alan bayağı iyi. Tamam. Çıkalım abi direkt. Hiç satmaya uğraşmayalım.
Okey, bugünlük kafi.
Okey.
Alt F4.
Kapat abi sen sonra.
Aynen. Kapat abi.